Efendim merhaba, yeni bir edebiyat bülteninde daha sizlerle beraberim. Bugün size daha önce hiç tanımadığım, tesadüf eseri olarak sahaftan aldığım ve hakikaten çok beğendiğim bir yazarı ve e, Kara Vagon isimli hikaye kitabını sizlere tanıtacağım. Yazarımız bin dokuz yüz otuz üç yılında Şanlıurfa'da doğmuş ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında vefat etmiş. Toplamda e, altmış beş yıllık bir ömür sürmüş, e, çok değerli bir yazarımız, matbaacılık işiyle meşgul olmuş. Bu sırada da e, yazmaya başlamış. Hikayeleri çok döneminde beğenilmiş ama günümüzde sanki unutulmuş yazarlar listesinde yer alıyor gibi. Çünkü daha evvel o kadar edebiyat işiyle meşgul e, olmama rağmen e, hiç tanışma fırsatı bulamamıştım. Kara Vagon kitabını tesadüfen e, bana göz kırptı böyle sahafta, hemen almak istedim. Ve bir solukta da okudum. Çok e, gerçekçi, realist, sosyo gerçekçi de deniyor. Doğu Anadolu'yu anlatan, Güneydoğu Anadolu'yu anlatan, içerisinde e, okunduğu zaman insanın ağzında zehir zemberek bir tat bırakan, içinizi ürperten, e, sizi çok duygulandıran, şoka uğratan, dumura uğratan hikayeler içerisinde mevcut. Bu tip duyguların benzerlerini Sabahattin Ali'yi okurken de yaşamıştım. Ama Sabahattin Ali'yi çok uzun yıllar önce okumuştum. Ne biçim roman, öyküler yazmış diye düşünmüştüm. Onun üzerine Bekir Yıldız'ı okuduktan sonra Sabahattin Ali'nin bile sanki fersah fersah ötesinden sesleniyor bize gibi geldi. Çünkü e, tanımadığımız bir coğrafyayı anlatıyor, tanımadığımız bir kültürü anlatıyor. E, nasıl söyleyeyim, Kemal Sunal ve Şener Şen'in Güneydoğu Anadolu'yu anlattığı filmler var ya, o, o böyle baktığımız filmlerin içerisindeki o malzeme bu kitaplarda mevcut. Çok uç örnekleriyle mevcut, çok değişik örnekleriyle mevcut. Ee, Aslında böyle çılgın bir yazar, Güneydoğu Anadolu'yu anlatan bir yazar gerekiyordu bu topraklarda. Meğer varmış, haberimiz yokmuş. İnsan çok merak ediyor. Doğu, Doğulu vatandaşlarımız maalesef çok fazla edebiyatta kendilerini göstermiyorlar. Doğu Anadolu'yu okuyayım diye arzu ederseniz, Ee, hani Çukurova'nın yazıldığı kadar bol roman bulamıyorsunuz. Mesela Yaşar Kemal Çukurova'da e, bolca yazmış, Orhan Kemal Çukurova'da bolca yazmış ya da Ege, Ege ile alakalı bolca romanlar var. Fakir Baykurt'tan, Talip Apaydın'dan, efendim e, Necati Cumalı'dan bol bol Ege'yi okuyorsunuz. E, İstanbul almış başını gitmiş zaten, bütün romancılarımız mutlaka İstanbul hakkında yazıyor ama Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde, mesela Karadeniz'den de çok e, hikayeler okumadım ben. Ama insan da merak ediyor değişik kültürler. Ee, bu kadar gerçekçi, bu kadar e, dram yüklü, zaman zaman bazen nadiren de güldüğümüz hikayeler de oluyor içerisinde. Ee, Bekir Yıldız bir deha bu öykü yazımında diyebilirim bu anlamda. Abarttığımı da düşünmüyorum çünkü E, farklı ve olay, hani bazı yazarlar var, bir tane yazarımız var, ben ismini vermek istemiyorum. Hanımefendi diyor mesela Kırım'ı yazmış, Kırım üzerine Kırım'daki Türklerin uğradıkları sürgüne ve göçe yönelik bir roman yazmış. Ben bunları kayınbabamdan dinledim. Kırım'ı yazmak için Kırım'da olmam gerekmiyor, hayal ederek de yazabilirim diyor. Ama esasında yani kitabını da okuduğunuzda çok fazla etkilenmiyorsunuz açıkçası. Çünkü e, hayal dünyasından yazdığı için. Ama bir romanın e, kişi eğer gerçekten o toplumun içinden çıkmışsa ve toplumun sahip olduğu felsefeye, fikir yapısına, yaşam kültürüne hakimse ne biçim çarpıcı kitaplar, ürünler ya da romanlar, öyküler ortaya çıkardığını bu kitabı okuduğunuz zaman anlıyorsunuz. Yani e, Bekir Yıldız okunmalı mı? Eğer doğuda yaşayan insanların sosyoekonomik durumunu, kültürünü, felsefesini, hayata bakışını, eskiden bir reklam vardı ya, kültürü farklı falan diyordu. O, o farkı e, her bir satırında ilmek ilmek okumak, fark etmek, görmek istiyorsanız lütfen bu kitabı ya da Bekir Yıldız'ın diğer kitaplarını, ben bu kitabın ilk hikayesini okur okumaz yazardaki o gözlem gücünü, yazardaki o ifade kabiliyetini ve benim görmek istediğim dünyayı, merak ettiğim dünyayı bütün çarpıcılığıyla gözler önüne serdiği için, satırlarında bunu ifade edebildiği için diğer kalan on yedi kitabın, on sekiz kitabında hemen sipariş verdim. Gelsin. Şu an daha gelmedi. Bekliyorum yolda. Ee, yarın elime ulaşır. Ee, merakla okuyacağım. Daha mesela Harran diye bir hikayesi var. Bakalım neler neler anlatacak bize Doğu'yla ilgili. Doğu'yu bize gösterecek. Ben böyle farklı hikayeler okumaktan keyif alıyorum. Yani sanki böyle İstanbul'u okumaktan, Ege'yi okumaktan, İç Anadolu'yu okumaktan sıkılmış gibi, kurtarıcı gibi geldi Bekir Yıldız bana. Bu anlamda iyi ki yazmış diyorum. Şimdi kitabın içerisindeki hikayelere şöyle bir göz atalım. Kitabın içerisinde not aldım. on sekiz tane hikaye mevcut. sekizinci Bebe. İşte burada mesela e, Güneydoğu Anadolu'da bin dokuz yüz altmış sekiz yılında zannediyorum bu kitap basılmış. Eski de bir kitap, çok da yeni değil. bin dokuz yüz altmış dokuz altmış sekizli yıllarda yazılıp basılmış bir kitap. sekizinci çocuğuna gebe olan bir anne ilkel yöntemlerle çocuğunu düşürmeye çalışıyor ve sonuçta yani bir koca karı tavsiyesiyle ve sonra canından oluyor. Davut ile Sedef hikayesi, bir yıllık taze bir gelin var. Hiç ailesini görmemiş, kocasından rica ediyor. Köylüde bir kocası var, beni e, komşu köydeki aileme götür diye. Yağmura kalıyorlar. Havada e, kapalı.
Dağda bir çobana tesadüf geliyorlar. Çoban bunlara o gece kendine misafir etmek istiyor ama kötü niyetli bir çoban. Hikayenin sonu hüzünle bitiyor. Hem Sedef ölüyor, hem çoban ölüyor, hem de Davut e, ağır yaralanıyor. Şark çıbanı eskiden Doğu Anadolu ya da Güneydoğu Anadolu bölgesinde çocuklar böyle bir sineğin ısırdığından ve sonra çocukların yüzler, yüzlerinde, vücutlarının çeşitli bölgelerinde sivilceler çıktığından, bunların irinleştiğinden ve çocukların maalesef bazı organlarını kaybettiğini anlatan kara bir, e, hüzünlü bir hikaye. Kara Vagon hikayesi ise çok e, ama anlatmayacağım. En güzel hikayelerden birisi, sadece büyük hacetine ihtiyaç duyan, yani bir insanın vagonda giderken ona nasıl bir çözüm bulunduğunu anlatıyor ve içerisinde de hayata dair çarpıcı gözlemler var. Abdo ile Hakko aslında iki kardeş. Bir tanesi on altı yaşında ergenliğe yeni girmiş ve çılgınca bazı hareketlerde bulunuyor. Onlardan bahsediyor. Deli Miço hikayesi ise Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşamış olan akli dengesi tam yerinde olmayan bir arkadaştan bize hikaye ediyor efendim. Köpek hikayesi ise Güneydoğu Anadolu bölgesinde köyü satılan bir, köyünü satan bir ağanın hikayesi, ağa ve köylülerin hikayesi olarak karşımıza çıkıyor. Tozun altı ise gözlerini ilaçsızlıktan ve doktorsuzluktan yavaş yavaş kaybeden bir vatandaşın hikayesi. Kuma, kuma hikayesi acı sonu acı biten e, bir hikaye. Çocuğu olmadığı için kocasına yeni bir gelin bulan hanım yanlış bir kurşunla hayatını kaybediyor. İt ağası ise yine bir kuma hikayesi. E, servetini kaybetmiş bir ağa var. Yeniden evlenmek istiyor. Elinde para yok. Karısının son kalmış olan altınını karısından isteyerek kendisini yeni izdivaca e, hazırlıyor. Elazığlı Hamal bu e, kitabın çarpıcı hikayelerden bir tanesiydi. Çünkü çok gerçekçiydi. İçerisinde çarpıcı gözlemler vardı. Onları e, kitabın altına yazacağım. Bu çarpıcı gözlemden neyi kastettiğimi yazacağım. Hangi cümleleri kastettiğimi orada okuyabilirsiniz. Taş Leyla kitabında ise taş yiyerek hayatını kaybeden küçük ama çok güzel bir kızın hikayesi. Güzel çocuk, e, on iki yaşındaki bir çocuk ve e, gençlerin istismarına uğruyor. Onun hikayesi. Son Kuş hikayesi ise amcasının cömertliği, ancak aynı zamanda da fakir bir insan e, yeğenine sürekli beslediği güvercinleri keserek e, yemek yediriyor. Kuyu hikayesi annesi ebe, e, oğlu kumarbaz, oğlu annesinden para istiyor, annesi ise oğluna para yetiştiremiyor. E, doğurduğu çocukların karşılığında aldığı paraları oğlu kumarda harcamak için annesine e, habire e, zulmediyor. Acı gerçek hikayelerden eski Anadolu, bin dokuz yüz altmışların Türkiye'si tabii bunlar. Şimdi Güneydoğu Anadolu'da böyle midir desem bence böyle değildir. Yani bu, bu, bu şekilde değildir. Çirkin ana ise ana çirkin olsa bile yavrusuna ne kadar şefkatli olduğunu gösteren yine hasta bir yavru var hikayemizde. Onu bize burada hikaye ediyor romancımız efendim.
Avrat hikayesi var. İsmi Avrat. Adam karısını sürekli avrat avrat diye hitap ettiği için karısının ismini unutmuş. Yeni doğan çocuğuna isim koydurmaya gittiğinde nüfus müdürü ya da nüfus memuru karısının ismini soruyor, bir türlü hatırlayamıyor. Nüfus memuru da onunla dalga geçerek acaba Havva mı diyor. Hoş bir hikayeydi, komik hikayelerden bir tanesi de. Oynaş tutmak hikayesi ise yine çılgınca anlatılmış hikayelerden bir tanesiydi. Ee, bacısı başka bir erkeğe kaçan adam, namus belası dedikleri namus davası yüzünden e, ağana, ağanın gösterdiği müsamahayla Suriye'ye kaçan kız kardeşinin arkasına gidiyor. Ee, kız kardeşini orada öldürüyor. Kız kardeşinin çocuğunu alarak at üzerinde Türkiye'ye dönüş yaparken mayınlı tarladan geçtiği için mayına basarak hayatını kaybediyor. Hikayeler bu şekildeydi. Ben bir çırpıda size anlatmaya çalıştım, özetledim birkaç cümleyle ama hikayenin içerisinde üslubundan hiç bahsetmedik. Güneydoğu Anadolu bölgesinde konuşulan Türkçe ile yazılmış, daha önce romanlarda hiç karşılaşmadığım bir Türkçeydi. Bu Türkçe ee, güzel. Yani gerçekten Bekir Yıldız takdirleri fazlasıyla hak ediyor, topluyor, nur içerisinde yatsın. İyi ki varmış, iyi ki yazmış dedirtiyor. Eğer yazmasaydı biz bu hikayeleri okuyamayacaktık, e, dinleyemeyecektik. Yani hikayeler öyle ki sanki kapı komşusundan, e, akrabasından, çevresinden duymuş, yaşanmış e, ya da dedikodusu yapılmış e, gerçekçiliğe sahip şeyler olduğunu bir çırpıda anlıyorsunuz. Çünkü burası Türkiye, neden olmasın ki? Olmuştur dedirtiyor hikayeler insana. Eğer hikayede çılgın bir yazar arıyorsanız gerçekten yazdıkları çılgınca duruyor. İfadeleri cesurca duruyor daha doğrusu. Cesurca ve çılgınca yazan bir yazar. Herkes o şekilde yazamaz. Gerçekçiliği herkes o şekilde insanların gözünün önüne rahatça seremez. Serebilmiş, o cesareti gösterebilmiş ve beğenilmiş de aynı zamanda beğenilmiş de bir yazar dönemi için ama unutulması çok acı. Yani sahaflara ya da kitap çarşılarına gittiğinizde rafları süsleyen kitaplar bütün kitapçılarda hep aynı. Farklı bir kitap göremiyorsunuz. Ee, mesela Sabahattin Ali'nin hikaye kitapları hep ilk rafta, Zülfü Livaneli'nin kitapları hep ilk rafta ya da işte meşhur olmuş Reşat Nuri'nin kitapları ilk saflarda yer alıyor sürekli. Böyle bir edebiyatımızda bir tanınmışlık ve tanınmamışlık olgusu var maalesef. Efendim, edebiyat kitabına girmişse bütün yazarlarımız tanınmış, girmemişse tanınmamış bir durum söz konusu. Ee, Türkiye'de yazarsanız maalesef zannediyorum iki tane çıkma, bir çıkmazın içerisindesiniz. yüzde elli, yüzde elli hakkınız var. Ya tam tanınırsınız ya hiç tanınmazsınız.
Ee, Bekir Yılmaz maalesef tanınmayan yazarlar listesinde yer alıyor ya da az tanınan diyelim. Talip Apaydın da kezalik öyledir. Az tanınan yazarlar listesinde yer alır ve Talip Aydın hikayeleri inanılmaz güzeldir. Bir solukta okunur. Çok çok beğenerek, e, onlar da ikinci defa okursam size anlatmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda kısmet olur ise. E, efendim yine Necati Cumalı. Mesela az tanınıyor sanki çünkü YouTube'da falanca yerlerde Ekşi Sözlük'te hakkında çokça yazılmış yorum sayfaları göremiyorsunuz. Efendim başka Kemal Bilbaşar. Bu tesadüfen satın alırsanız bu tip yazarları tanıyabiliyorsunuz. E, yani Bekir Yıldız'da o şekildeydi. Efendim şimdi böyle ikinci bir e, kitapta tanı, e, görüşmek üzere diyelim. Haldun Taner yine tiyatrolarından okuyacağız. Mesela Haldun Taner'in e, kitaplarını hep sahaflardan, e, nadir sahaftan satın alarak getirttim. Nedir efendim? Bütün kitapları sıfır gibi geldi. Yani kitabın basım tarihi bin dokuz yüz doksan mesela. Kitap buradaysa size göstereceğim. Ama kitap daha yüzü açılmamış. Yani bu da neyi gösteriyor? Bizim Türk milleti pek okumuyoruz. Mesela bu. Sıradaki kitabımız bu. Bunu okuyacağız. Ee, kitabımız bu. Vatan Kurtaran Şaban. Tiyatro kitabı. Kaç yılında basılmış size bakayım. bin dokuz yüz birinci basım bin dokuz yüz seksen dokuz, bu ikincisi, ikinci baskısı bin dokuz yüz doksan altı. Kitabı sahaftan aldım. Hiç okunmamış. Yani başka kitapları da sahaftan aldım. Çünkü Bilgi Yayın Evi'nin baskısı daha hoşuma gidiyor Yapı Kredi'nin baskısına göre. Artık Bilgi Yayın Evi basmıyor Haldun Taner'in kitaplarını, öyle zannediyorum. Yapı Kredi basıyor ya da bir kısmını Yapı Kredi, bir kısmını Bilgi basıyor da olabilir ama e, kapak tasarımı olarak Bilgi'nin kapak tasarımı ben çok beğeniyorum. Sadece bunda değil, Muzaffer İzgü'nün kitaplarında, bunda, yani ne bileyim işte Ayla ismini tam şey yapamadım, kitaplarında çok güzel kapak tasarımı yapıyor Bilgi Yayın Evi. Dolayısıyla okumuyoruz. Sülasa on diyecektim. Bakın kitabı sahaftan alıyorum. Kitap sıfır gibi geliyor. yirmi dört yirmi beş yaşında bir kitap. Sıfır gibi geliyor. Okumuyoruz. O yüzden e, okumadığımız için tanımıyoruz da. Yani bir yazar tanınabilmesi için aslında o memleketin okuması gerekiyor. Memleketin insanlarının. Sahaftan aldığım kitap yepyeni. Mesela Refi Cevat Ulunay'ın kitaplarını hep sahaftan aldım. E, kitap basalı mesela otuz yıl olmuş ama hiç okunmamış. Kapağı bile açılmamış. Okumayan bir milleti sülasa. Şimdilik böyle saygılar yeniden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Sağlıklı günlerde, koronasız sağlıklı günlerde inşallah görüşürüz diyelim. Bay bay. Bay bay.